Herkese merhaba, ben Gamze Karta. Yeni YouTube videomuza hepiniz hoş geldiniz. Öykü Hanım yok. Nerede? <clears throat> Bir dakika. Nerede? Okulda. Sabah onu ben okula götürdüm. Geldim, ne yaptım? Uyudum arkadaşlar. Çünkü gece böyle bir bayağı bir ben sabahladım falan, uykusuzdum. Saat yedide okula götürmek ya, Allah için şu okul saatlerini biraz daha erteleyebilir misiniz? Bugün onu okuldan alacağız ve okul sonrası bir günü birlikte geçireceğiz. Hazırsanız videomuz başlasın. Şimdi Öykü Hanım okulda ve çıkmak üzere. Geç kalabiliriz. Bu trafik, İstanbul trafiği beni delirtecek. Sabah kırk dakikada götürdüm okula. Hemen bir an önce gitmemiz lazım. Arkadaşlar duş aldım. Saçlarım ıslak çünkü ben de yeni uyandım. Öyküyle önce bir kuaföre gidelim. Saçlarımızı yaptıralım. O da okuldan çıktı. Gezeceğiz sonuçta yani okul sonrası. Biraz gezeriz, eve geliriz. Yarın yine okulu var. Allah'ım, bu kızın okulu gerçekten ondan çok bana zor. Bu arada okul süreci çok güzel gidiyor. Öğretmenine çok alıştı. Arkadaşlarına çok alıştı. Asla gitmeyeceğimler falan yok. Mesela anaokulundayken gitmiyordu. Anlatıyordum size, gitmek istemiyordu. Birçok gün geç kalıyordu. Asla hiç daha bir gün bile gitmemezlik yapmadı. Bir ders bile kaçırmadı. Çok şükür maşallah. Nazar değmesin, yorumlara yazın siz de. Okulunu çok sevdi ve alıştı. Ondan yana sıkıntı yok. Tek sıkıntı benim erken uyanmam. O da erken uyanıyor hatta. O benden önce uyanıyor ve bugün ne yaptı biliyor musun aşkım? O kadar tatlıydı ki. İçeriden bir ses diye bağırdı.
Anne.
Kalktım odasına baktım yok. Yatak odasına baktım yok. Salona baktım yok.
Nerede bu çocuk?
Ben diyorum nerede bu çocuk? Sonra bir daha anne dedi. Arıyorum arıyorum. Buzdolabının arkasına sak... Ya yeni uyanıp nasıl saklanabilir bir insan?
Böyle bir şey olamaz ya. Tam
Uyanıp da direkt nasıl saklambaçlık oynayabilir?
Saklambaç ne ya?
Öykü alacağız. Ben çok özledim kızımı okuldayken, gerçekten çok özlüyorum. Sizin okulunuz nasıl geçiyor? Yorumlara yazın. Hadi gidelim alalım. Sonra
Mıncıralım biraz öyküyü.
Dünyanın hilesini, kaderin sille.
arkadaşlar okulun önünde balon satılıyor. Mısır satılıyor. Sizin okulun önünde ne var mesela? Ben küçükken civciv satılıyordu. Sizin okulun önünde böyle şeyler satılıyor mu? Yorumlara yazın, merak ediyorum. Ben şimdi Öykü'ye mısır alacağım. Çünkü seviyor. Okuldan çıkınca bu kocaman tek mısırı tek... bitiriyor yani. Okulda da yemek de var aslında. Kahvaltı var. Öğle yemeği var ve meyve saati falan var. Ama yine de çıktığında aç oluyor bu çocuk. Ben anlamıyorum.
Açım ulan açım.
Geç geleceğimi erken geliyorum. Hep okulun önünde ben bekliyorum. Böyle yirmi dakika falan beklemeyi seviyorum. Çünkü kızımın geleceği yerin heyecanını yaşamak bile bilmiyorum. Beni mutlu ediyor. Sizin anneleriniz yapıyor mu öyle mesela? Erken geliyor mu? Değil mi? Ben Öykü beklerken bile mutlu oluyorum aşkım.
Alacaksan al beni, sonra pişman olursun.
Öyküyle okula giderken arabada geçirdiğimiz zaman falan bana mesela çok değerli geliyor. Çok güzel sohbet ediyoruz, şarkılar söylüyoruz falan. O yüzden mesela servise yazdırmadım. Ben bırakıyorum, ben alıyorum. Bilmiyorum, servis konusunu seneye düşüneceğiz. Bir prenses geldi. Öykü, ben seni okula bıraktıktan sonra ne yaptım biliyor musun?
Ne?
Uyudum. Sen ne yaptın?
Milletle takılmış.
El ele geldi bir erkekle.
Ne yapayım, o benim arkadaşım.
Nasıl arkadaş?
Arkadaşım.
Arkadaşım derken?
Ama el eleydiniz.
Erkeği.
Erkek arkadaşım dedim bana.
Kıskançlıklar başladı arkadaşlar.
Bana ne? Bana ne?
İnsan arkadaşı el ele gezer mi?
Olabilir böyle şeyler. Erkek arkadaşları tabii ki de olacak. Sınıfta kız arkadaşları var, erkek arkadaşları var.
Kaç arkadaşın var?
Bu arada ikinci sınıftan da arkadaşları varmış canım. Çatla.
Yitip gidecek ömür.
Bu arada daha büyükler de arkadaşı varmış, değil mi?
Evet, iki tane erkek arkadaşım var anne. Bir tane büyük erkek arkadaşım, bir tane küçük erkek arkadaşım.
Büyük erkek arkadaşım derken?
Büyük.
Ne kadar büyük?
Büyük sınıfta, diğeri bizim, diğeri de bizim
Büyük sınıfta erkek arkadaş mı yaptın kendine?
Şey, sen mısır yiyordun ya.
sınıfta.
Mısırcı yerini değiştirmiş. Bak bakalım, görürsen alalım. Arkadaşlar özledim seni, özledim. Öpeyim öpeyim. Mısırcı yok, mısırcı. Balon da yoktu Öykü. Bugün acaba hava birazcık böyle serin diye mi gelmediler?
Dün de yoktu balon.
Sadece erkek arkadaşım dedi. Sadece lafa bak. Bir insan böyle bir laf niye söyler?
Sadece çünkü arkadaşı, sınıf arkadaşı.
Babam bak, beni delirtme babam bak.
Arkadaşlar biz yandık bu kız büyüyünce. Seni yerim ya.
Duyuyorum hepinizi.
Seni yerim ya.
Ve o benim gerçek erkek arkadaşım. Hem de iki tane.
Lan erkek arkadaşım değil lan!
Erkek arkadaşım, sınıf arkadaşım diyebilirsin.
Normal arkadaşım de o zaman. Normal sınıf arkadaşım.
Normal sınıf arkadaşın yani.
Sınıf arkadaşım.
Ha, erkek arkadaşım deme o zaman.
Erkek arkadaşım deyince baba birazcık sanki kıskanıyor kızım.
Evet, tek erkek benim bebeğim. Tek erkek benim.
Erkek arkadaşım.
Lan.
<laughs> Gıdıklamaca var.
Lan.
Erkek arkadaşım.
Öykü okula bir gidiyor. Ben saçlarını çok güzel yapıyorum. Bir geliyor böyle dağınık. Hemen düzelttik arkadaşlar. O ne?
Kuşa.
Sukuşi'yi niye oraya takıyorsun?
Unutmuşum üç tane erkek arkadaşım. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Bye bye.
Arkadaşlar biz geldik. Nereye geldik?
Nereye?
Nereye? Öykü'nün çok özlediği bir A Y M'ye geldik.
Ay yemek.
Ne yapmak istiyormuş bakalım.
Baba.
Çarpışan araba. Bu arada bayağıdır biz okul çıkışı direkt eve gidiyoruz değil mi? İlk defa A V M'ye geldik. Arkadaşlar en son küçükken gelmişti. Artık büyüdü ve kendi sürebilecek. Aşkım kocaman oldu. Artık kendi sürecek.
Evet. Büyüdü vallahi.
Öykü buraya en son çok eskiden gelmiştik.
Sakin ol. Çalışıyormuş.
Kızın fotoğrafı Dubai'deyse bizden birileri götürmüş onu.
Mandalin. Benim yüzümden bu da mandalin diyor arkadaşlar ya.
Mandalin.
O ne? Bal kabağı.
Kabak herhalde bu. Bunun tatlı mı oluyor herhalde bunda, değil mi?
Tatlı yapılıyor.
Aynen.
Küçük portakal ve ejder meyve.
Arkadaşlar market videosuna çevirdiniz videoyu.
Bu arada biz Öykü'yle oyuncakçıya gelmiyoruz. Ay çok şükür. Durun, duymasın. Hayır, hayır.
Hala bu tarafa, bu tarafa, bu tarafa.
Hayır, artık küçükken de orası. Oyuncak devri bitti.
Evet artık eşek kadar oldu.
Oyuncak devri bitti, gel.
Bana diyor ki erkek arkadaşım var, oyuncak bakıyor hala. Nasıl iş bu?
Gel gel. Büyüdün artık, gel. Dergi olabilir. Güzel bir dergi alabilirsin.
Oo bak bak Öykü burada ne var bak arkadaşlar.
Vay bak. Öykünün daha bu yaşı da gelmedi.
Blackpink'in dergisi var.
Bence iki sene sonra.
Aşkım okulda eksik bir şeyin varsa onları da alabiliriz bu arada. Şey istiyorum ben, Öykü'nün odasına böyle kalemlik, kalem düzenleyici falan, bunların hepsini bence video yapalım, yorumlara yaz. Bugün almayayım. Kırtasiye birlikte gidelim çünkü çok eksiği var.
Yazmak için kağıt varmış. İsmimiz sonra burada kurumış şey varmış.
Öykü okul çantasının güzelliği şaka mı?
Ben de onu çok sevdim.
Bayağı iyi. Ama senin okul çantanı yeni aldık.
Ben
Bunu da e, yarı yıl tatilinden sonra alalım.
Ay keşke anaokulunda bana bunu alsaydınız.
Evet ama o an bebekler için artık sen büyüdün. Hadi gidelim. <laughs> Ne yapıyorsun? Geldik kırtasiyeye.
Bana bunu niye aldırdın? Bu ne?
Evet aldı, bak yüzüne bakmıyor şu anda.
Bakmıyor, elini bile almadı.
Kalemlik bakıyoruz arkadaşlar. Bence kurşun kalem. Zaten okulda kurşun kalem kullanıyorsun en çok. Ay ya çok güzelmiş. Bakın gözleri olan bir kalem.
Ağzı da var şuralarda.
Çok tatlı. Ben şöyle Öykü'nün odasına bunlardan bir sürü alıp buraya böyle bir sürü kalemler falan dizmek istiyorum ama bunu ayrı bir video yapalım bence. Sonra da gidelim eve böyle dizelim, masasını birlikte yapalım falan. Bugün okul sonrası yorgun çünkü onu hafta sonu yaparız.
Sürpriz kutular buldum burada bak.
Bakayım, bakayım.
Sürpriz kutu.
İçinden bir şey çıkıyor mu?
Bilmiyorum, içinde bir şey var.
İçinden ne çıkacağı belli değil mi mesela?
Bilmiyorum. Sürpriz kutu.
Bu ne peki?
Bu mu? Çok kutu.
Küçük bir çöp kutusu aldı. Kalem falan açtığında koymak için sanırım ama çok tatlı. Suluğumuz kırıldı okulda. Bir tane suluk alabiliriz. Anlatmıştım ya size.
Anne üç şey almış.
Öğretmen aradı, suluk kırıldı dedi. Ben de şey demiştim. Kırılan suluk olsun, Öykü'ye bir şey olmasın. Çünkü hep düşüyor diye arıyor. Ben çok korkuyorum. Ne aldın?
Arkadaşlar bunu aldım. Ben burasını açınca bu kuşlar çıkıyor. Onlarla böyle böyle oynuyoruz.
Gel bakalım şimdi yemeğe, okuldan çıktın. Okulda bir şey yemediğin için yemek yiyeceğiz Öykü. Bu kıza ya okulda yemek var ve
Ben okulda ekmek aşkıyım.
üç öğün yemiyor. Ne yiyorsun?
Ben okulda ekmek aşkıyım. Okuldaki ekmek...
Sadece ekmek yiyorum diyor.
Şuradaki kahverengi kepekli ekmekleri çok seviyorum okuldaki.
Arkadaşlar şimdi yemek söyledik.
Ay bu arada içinde biraz kuşi.
Birazdan yemeğimiz gelince görüşürüz. Birazcık squishy'lerimizi oynayacağız.
Anne bu arada...
Bunu günlük tutalım mı? Bu arada Öykü günlük tutuyor. Size belki okuruz bir gün günlüğümüzü isterse.
Ay çok güzel olur, okuyalım.
Öykü isterse.
Gizli sırlarını.
Ben okudum aşkım. Şey yazıyor.
Ha.
Bir tanesini anlatayım mı?
Ne demek sus?
Hayır ben sadece ben em, artık sadece bir tane yaptım.
Bir gün yazdık. O da çok tatlıydı. Bir daha yazmadım. Yemeklerimiz geldi arkadaşlar. Ben pilav üstü tavuk yiyorum. Öykü de köfte yiyor. Şunun içine para koyduk. Gizli bir para var. on T L verdim. Sonra anne bu olmaz mı dedi. Hangisinin büyük olduğunu nereden biliyorsun? Afiyet olsun Memoş. Eve gitmeden önce, çünkü ödevlerimiz var ve eve gidip ödevlerimizi yapmamız lazım. Öykü.
Ay lollipop al. Lollipop al.
Alalım. Bayağıdır buraya gelmiyorduk bu arada Öykü.
Lollipop. Anne hangisini alayım? Kırmızı mı pembe mi?
Bence hemen yorumlara yazın, kırmızı mı alsın pembe mi arkadaşlar?
Pembe daha güzel aslında bunun için.
Pembe al ya.
Şu an şunu fark ettim. Biz ilk geldiğimizde Öykü'yü buraya almamışlardı.
Evet, bebek olduğu için. Ben buraya ilk geldiğimde gece gizlice salıncağa binmiştim, hatırlıyor musunuz Öykü çok istediği için? Çünkü normalde tabii ki de ben binemem yani. Bir sürü oyuncak aldı yine eğlence alanında da.
Düşersin.
Oradan da çıktık. Oynadı biraz. Tabii o, o şeye, kapalı alana, oyun alanına da girmek istedi ama okuldan çıktı ve yorgun, yarın yine okulumuz var.
Ne dedi? Demedin mi oğlum?
O yüzden erken uyuyacağız. Eve gideceğiz, ödevimizi yapacağız. Son bir kahve içelim diyoruz. Oradan da eve gidip ödev yapalım artık. Biz aldığımız oyuncakları açıyoruz.
Sürpriz kutumuzdan çat, taç çıktı.
Hello Kitty'li şekerden yiyeceğim.
Pembe bir puzzle.
Ben de tadına bakmak istiyorum. Ben de bakayım.
Isırdım bunu.
Çok sert. Ekşi ve sert.
Hı hı.
Buradan ne çıktı, bunları göster.
Bu arada düğmece çıktı bu.
Videomuzu bitirelim mi?
Hayır.
Hayır mı? Ama eve gidip ödev yapmamız lazım. Arkadaşlar okul sonrası vlogumuzun sonuna geldik. Bir gün belki ödevimizi de sizle birlikte yaparız. İster misiniz, yorumlara yazın. Siz ödevlerinizi yaparken zorlanıyor musunuz? Zor mu? Kolay mı? Öykü'ye daha böyle çok zor ödevler vermiyorlar. İki sayfalık ödev oluyor ve okuldan gelir gelmez yapıyor normalde. Şimdi eve gidip ilk işimiz ödev yapmak. Sonra uyumak. Çünkü yarın yine okula gideceğiz. Videomuzun sonuna geldik.
Anne, içinden şeker çıktı.
Videomuzu beğendiyseniz videomuza like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Neredeymiş? Söyleyebilir mi? İşte, anne, arkadaşlar şeker çıktı.
Hoşçakalın.
Neydi söyleyeyim mi?
Söyle.
Birisi kirazlı.
Bir tane işte. O zaman biri benim, biri senin.
Bir tanesi de karışık.
Tamam, biri benim, biri senin.
Zaten bundan çok var. Bunu al.
Tamam. Bay bay.